Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Tarihe geçen imza dünyaya ilan edildi. Türkiye Asya ülkesine füze yapacak. Roketsan Genel Müdürü Murat İkinci, Türkiye'nin Asya ülkesiyle yaptığı tarihi anlaşmayı kamuoyuna duyurdu. Roketsan Genel Müdürü Murat İkinci, Anadolu Ajansı muhabirine ihracatın kendileri için çok önemli bir kalem olduğunu söyledi. Şirketin geliştirdiği ürünleri öncelikli olarak Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kullanımına sunduğunu dile getiren İkinci, ihracatta da büyük bir başarı elde etmek için gayret gösterdiklerini ifade etti. Gelirimizin %30'undan fazlasını ihracattan elde edebilen bir savunma şirketi haline geldik. Bu çok güzel bir başarı diye konuşan İkinci, ihracattan gelen gelirin neredeyse tamamının Roketsan'ın kendi öz kaynak ve Ar-Ge projelerine aktarıldığını belirtti. Ne kadar fazla ihracat yapabilirsek hem ülkemizin ihracatı açısından çok önemli bir iş yapmış, hem de kendi geliştirdiğimiz sistemlere, geliştireceğimiz teknolojilere kaynak sağlamış, hızımızı artırmış oluyoruz. Roketsan 2022 yılını beklediğimizin üzerinde bir başarıyla kapatıyor. Hem ciro anlamında hem de ihracat anlamında çok başarılı projelere imza atmış bulunuyoruz. Bundan sonraki aşamalarda da aslında bu başarının çok hızlı şekilde artarak devam edeceğini hep beraber göreceğiz diye temenni ediyorum. Bunun da ayak izleri, ön göstergeleri yapmış olduğumuz temaslarda, sözleşmelerde kendini gösteriyor. Son olarak Endonezya'nın ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik imzaladıkları sözleşmeye ilişkin bilgi veren İkinci şunları kaydetti. Endonezya'da iki büyük proje için sözleşme imzasını gerçekleştirdik. Bir tanesi ülkemizin şu anda en büyük balistik sistemlerinden bir tanesi olan Bora füzesinin uluslararası versiyonu olan Kan silah sisteminin ihracatı konusunda imzalandı. Aynı zamanda Endonezya Silahlı Kuvvetleri'nin hava savunma ihtiyacını karşılamak üzere Trisula hava savunma sistemleriyle de ilgili bir sözleşme imzaladık. Trisula aslında yeni bir hava savunma sistemi. Roketsan'ın görevi de bu savunma sistemi için kullanılacak olan füzelerin geliştirilmesini sağlamak. Bunlar mevcut füzelerimizle aynı füzeler olmayacak, farklı füzeler olacak. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.